Aslı kızım, kitap okur musun bana?
Of ya baba, ne kitabı, kitap mı kalmış artık?
Ben okurum canım babam. Babam beşikte, annem kaşıkta.
Susadım. Aslı bana su getirir misin?
Öf, git kendin al ya.
Ablacığım babamız nasıl su getirecek görmüyor ya.
Öf ya, ne uğraşacağım, sen getir o zaman.
Ben getiririm babacığım. Al babacığım.
Sağ ol canım kızım.
Baba suyu içtin mi?
Kızım sıcaktı, içemedim ki. Aslı kızım, haberleri açar mısın?
Hiç uğraşamam valla baba.
Ben açarım babacığım.
Sağ ol canım kızım.
Baba bana para verir misin? A V M'ye gideceğim.
Olur canım kızım, al bakalım.
Teşekkürler babacığım.
Baba sen bu kıza bir de para mı veriyorsun?
Evet canım kızım.
Ama hiçbir şey hak etmiyor ki, sana hiç yardım etmiyor.
Olsun canım kızım. Onu da seviyorum, seni de seviyorum. İyi veya kötü fark etmez babalar için. Çocuklar çocuktur.